Emniyet. Afyon Emniyet Müdürlüğü'nün tüm birimleri 2020 yılını neredeyse 7/24 yoğun geçirmekteler. Yapılan operasyonların temelinde elbette istihbarat şubenin katkısı büyük. Tüm şubelerin koordinasyon içerisinde olmaları başarıyı getiriyor. 2020 yılının ilk gününden 30 Eylül 2020 tarihine kadar yapılan çalışmaları aktardığımda başarı nitelemesinin az bile olduğunu göreceksiniz. Afyon'un şansı. Afyon Emniyet Müdürü Ali Temiz 24 Ocak 2020 tarihinde ilimizde göreve başladı. Daha sonra da Valimiz Gökmen Çiçek ilimize atandı. Her ikisi de İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'nun ekibinden. Soylu'nun göz bebeği isimler. Her ikisinde Ankara'da İçişleri Bakanlığı'nda ve diğer kurumlarda önemli çevreleri, arkadaşları, dostları var. Bu özellikleri ilimize yansıyor tabii ki. Mesela emniyetin kadro konusunda bir sıkıntısı kalmadı sayılır. Elbette olması gerektiği kadar bir kadroya sahip değil şu anda Afyon Emniyeti ama geçmişe göre önemli bir kadro sağlanmış durumda. Araç konusunda da Emniyet Müdürümüz Ali Temiz ne isterse hemen geliyor Ankara'dan. 5 araç geldi, 4'ü 0. Gelen araçlarda Egay değil, 2 Toyota, 2 minibüs ve Megane. Afyon'da göreve başladıktan sonra daha yüzünü kimseler pek tanımazken bir şey yaptı Emniyet Müdürümüz Ali Temiz. Geceleri Afyon'un tamamını gezdi. Bazı bölgelere birkaç kez gitti. Yalnız her şeyi tespit etti o gecelerde. Pek çok not aldı. Sonra emniyet içinde gözlemler yaptı. Raporları okudu, briefingler aldı, eksiklikleri, fazlalıkları gördü teker teker. Ekip, kadro, sistem. Hepsini tamamladıktan sonra düğmeye bastı. Siyasette son derece doğru bir tespit vardır. Salona hakim olmayan kongreyi kazanamaz. Bu sözün bir başka söylemi de emniyet için geçerlidir. Sokağa hakim olamayan asayişi sağlayamaz. Emniyet müdürümüzün ilk yaptığı icraatlardan birisi de sokağa sahip olacak sistemi kurmasıydı. Motosikletli polis timleri bu noktada önemli bir görev ifa edecek hale getirdi. Valimiz Gökmen Çiçek'le görüşerek olayların ve suçların önlenmesine yönelik tedbirler kapsamında timleri yetkilendirdi. Operasyon tarihleri. Alışılagelen emniyet müdürlerinden değil Ali Temiz. Telsiz dinliyor. Anında müdahale ediyor gerekli gördüğünde. Bir başka özelliği de önemli operasyonların tarihiyle ilgili. İlimizde göreve başladığından itibaren geçen süreçte yapılan önemli operasyonların tarihi milli ve dini açıdan önemli olan günlere rast geliyor. Bunlar tesadüf değil elbette. Şimdi önümüzde 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız var. Yine büyük bir operasyona start verilecek o günde. Ses getirecek bir operasyon olacağını söyleyelim şimdilik. Afyon'da terörle mücadele. Afyon Emniyeti'nin en önemli birimlerinden birisi kuşkusuz TEM, Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü. 2029 aylık faaliyetleri takdiri hak ediyor.
TEM 2020 yılının 9 ayında 5 planlı operasyon yaptı. Hepsi de çok önemli. 9 Haziran 2020'de DAEŞ silahlı terör örgütüne yapılan planlı ve eş zamanlı operasyonda 6 şahıs yakalandı. Yakalananlardan 4'ü tutuklandı, ikisi hakkında da adli kontrol kararı verildi. 15 Temmuz 2020 tarihinde FETÖ, PDY silahlı terör örgütünün askeri ve mahrem yapılanmasına yönelik bir operasyon gerçekleştirildi. Bu operasyonda ankesör ve ardışık arama istihbaratlarına dayandı. Planlı ve eş zamanlı operasyonda 8 şahıs yakalandı. Yakalananlardan birisi tutuklandı. 5'i hakkında adli kontrol kararı verildi. Afyon'un Kurtuluş Günü 27-28 Ağustos 2020 tarihinde önemli bir operasyon daha yaptı TEM. DAEŞ silahlı terör örgütüne yönelik yapılan planlı ve eş zamanlı bu operasyonda 7 şahıs kıskıvrak yakalandı. Yakalanan şahıslardan 4'ü tutuklandı. 3'ü sınır dışı edildi. 17 Eylül 2020 tarihinde TEM Şube FETÖ PDY Silahlı Terör Örgütü'nün askeri ve mahrem yapılanmasına yönelik planlı ve eş zamanlı bir operasyon daha gerçekleşti. Bu operasyonda 6 kişi yakalandı. Yakalananlar hakkında adli kontrol kararı verildi. Bu şahısların sorgulamalarında ise önemli bir bilgi elde edildi. Sabri K isimli kişinin mahrem imamlardan olduğu tespit edildikten sonra bu şahsın yakalanmasına yönelik bir operasyon düzenlendi. Şahıs yakalandıktan sonra ilginç bilgiler ortaya çıktı. Bu şahıs hakkında bugüne kadar hiçbir işlem yapılmamış. Tam kripto yani. Ve bir not daha bu kişiyle ilgili. Özel bir okulda öğretmen olarak çalışmaktaydı bu kişi yakalandığında. Kripto Mahrem İmam Sabri K, Afyon 2. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından tutuklanarak cezaevine konuldu. 29 Eylül 2020 tarihinde FETÖ-PDY Silahlı Terör Örgütü'nün askeri ve mahrem yapılanmasına yönelik bir operasyon daha yaptı TEM Şube. Bu planlı ve eş zamanlı operasyonda da 4 kişi yakalandı ve sorgulamaların ardından Cumhuriyet Savcılığına sevk edildiler. 4 şahıs hakkında da adli kontrol kararı verildi. Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü 9 aylık süreç içerisinde FETÖ, PDY, PKK, KCK, DAEŞ terör örgütlerine yönelik olarak yaptığı çalışmalarda 221 kişi hakkında işlem yaptı. Bu sayının büyük çoğunluğu FETÖ-PDY ile ilgili. FETÖ-PDY soruşturmaları kapsamında tam 203 kişi hakkında işlem yapıldı. PKK, KCK ile ilgili 3 kişi yakalandı. DAEŞ ile ilgili olarak da 15 kişi yakalandı. Terörle Mücadele Müdürlüğü'nün yaptığı çalışmalar halkımız tarafından göründükçe, bilindikçe halkımızın ihbarları da artıyor. CİMER vasıtasıyla 9 aylık süreçte 83 ihbar yapıldı. E-mail vasıtasıyla yapılan ihbarların sayısı da 111. İlimizde şu anda 20.161 göçmen bulunuyor. Bu göçmenlerin bazıları da maalesef bazı suçlara karışmaktalar. Göçmen kaçakçılığıyla Mücadele ve Hudut Kapıları Şube Müdürlüğü ilimizdeki personel sayısı ise sadece 10. 9 ay içerisinde 324 kişi hakkında işlem yapıldı. 210 kişiye 771.000 TL idari para cezası verildi. Göçmen kaçakçılığı ile ilgili olarak 4 olay meydana geldi. Göçmen kaçakçılığını organize eden 10 kişi yakalandı. Bu operasyonlarda 74 göçmen yakalandı, 8 kişi de tutuklandı.
İlimizde yaşayan 324 kişi hakkında çeşitli suç olaylarına karıştıklarından dolayı işlem yapıldığından bahsetmiştim. İşte bu olayların ayrıntıları. İllegal giriş 178 kişi, vize ikamet ihlali 13 kişi, izinsiz çalışma 13 kişi, kimliksiz seyahat 13 kişi, izinsiz seyahat 91 kişi, Türkiye'ye giriş ihlali 1 kişi, dolandırıcılık, fuhuş, resmi belgede sahtecilik 15 kişi. İlimizde 20.161 göçmenle birlikte yaşadığımızı belirtmiştim. Bunlardan en önemli kısmını Suriyeliler oluşturuyor. İkinci sırada Afganlar geliyor. İşte ayrıntılar. Suriye uyruklu 10.552, Afganistan uyruklu 4.404, Irak uyruklu 3.344, İran uyruklu 700, Azerbaycan uyruklu 279, Filistin uyruklu 130, Özbekistan uyruklu 82, Fas uyruklu 72, Türkmenistan uyruklu 53, Yemen uyruklu 40, Rusya uyruklu 35, Pakistan uyruklu 14, Tacikistan uyruklu 10, diğer ülke uyruklular 446, toplam 20.161. Afyon Emniyet Müdürlüğü çağımızın vazgeçilmezi olan sosyal medyada işlenen suçlarla ilgili özel bir çalışma yürütmekte. Sadece sosyal medya değil, elbette inceleme altında tutulan, internet üzerinden işlenen tüm suçlar için 7/24 görev yapan bir şube var. Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü. 2020 yılının başından itibaren 443 olaya bakıldı bu şubede. Şüpheli sayısı 303. Siber suçlarla ilgili olarak şimdi tutuklama kararları da verilmeye başlandı. 298 kişi var ayrıca hakkında adli merciler tarafından soruşturma ve yargılama yapılan. Sahte hesaplar tespit ediliyor. Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce geçtiğimiz 9 ay içerisinde 443 soruşturma dosyasından 230'u aydınlatıldı. Adli Bilişim Büro Amirliği'nce 2020 yılının 9 ayında 3380 dijital materyal incelendi. Bunlardan 2617'si FETÖ-PDY ile ilişkili. 15 Temmuz 2016 hain darbe girişiminden bugüne kadarsa tam 15.889 dijital materyal incelendi. Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü sadece yapılan şikayetlere bakmıyor. Sanal devriye faaliyeti de yapılmakta. Suç unsuru paylaşım yapanlar bu devriyeler vasıtasıyla tespit ediliyor. Bu şekilde 79 hesap kullanıcısı tespit edildi 9 ay içerisinde. Aynı şekilde 2020 yılı Ocak ayı içerisinde Twitter üzerinden sahte hesap açarak çocukların kullandığı müstehcen yayınları paylaşan bir şahıs yakalandı ve tutuklandı. Türkiye çapındaki dolandırıcılık çetesini Afyon polisi çökertti. Siber Suçlarla Mücadele Şubesi'nin ekipleri ilimizde faaliyet gösteren paravan bir şirket üzerinden yapılan dolandırıcılığı tespit etti. Google isimli firmayla bağlantılıymış gibi çağrı merkezi adı altında Türkiye genelinde dolandırıcılık faaliyetinde bulunan şahıslara yönelik eş zamanlı bir operasyon gerçekleştirdi Afyon Emniyeti. 21 Temmuz 2020 tarihinde yapılan operasyonda 13 kişi gözaltına alınmıştı. Bunlardan 4'ü tutuklandı. Bu dolandırıcılık şebekesinin yaklaşık olarak 1 milyon TL haksız kazanç temin ettikleri ortaya çıktı. Devriye faaliyetleri.
Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü önleme ve sanal devriye faaliyetleri kapsamında 9 ay içerisinde 79 hesap kullanıcısının tespit edildiğini belirtmiştim. Bu 79 kullanıcının suç unsurlarına göre dağılımı ise şöyle. PKK KCK 6, yasa dışı diğer faaliyet 2, ödeme sistemleri 2, FETÖ PDY 1, çevrimiçi çocuk istismarı 10, uyuşturucu 7, güvenlik 49, kaçakçılık 2. Ayrıntıları öğrendiğimde tebrik ettim tüm Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nü. Gerçekten de tüm Türkiye'ye örnek olacak bir operasyonu 20 gün gibi kısa bir sürede başarıyla neticelendirdi Afyon Polisi. İlimizden bir ihracatçı Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bir firmaya mal satıyor. Türk parasıyla 200 bin TL'lik bir rakam kendi hesabı yerine dolandırıcının hesabına gidiyor. Filmlere konu olacak bir dolandırıcılık yöntemi. Dolandırıcılık literatüründe bu şekilde dolandırıcılığın tanımı ise ortadaki adam ve oltalamaymış. Satıcının adresine sızarak karşı tarafa değiştirilmiş hesap bilgilerini göndererek yapılan dolandırıcılığın ayrıntılarını yazmayalım. Ama Afyon polisinden kaçamadı dolandırıcı. Afyon Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele ekipleri Amerika ve Rusya üzerinden takiple dolandırıcıyı 20 günde yakaladı ve tutuklattı.